Allah'ın sevdiği kuluymuş bu komiserim. Hoş! Köpekler de hep havlıyor ya.
S15'i alacağım abi. Alacağım ve yakacağım S15'i. Hatta bak yakacağım benzin bidonu da şu an yanımda.
Oh işte bu.
Senin ben arabanı sikeceğim. Yakacağım
Sen o arabaya bir daha dokunursan var ya bak bu hiçbir şey bak.
O arabayı var ya.
O arabaya bir daha dokunursan.
Asfaltı yalan.
Orospu çocuğu sen.
Asfaltı yalan, sus.
Amına kodumun piçi seni. Pezevenk. Lan amını sikeyim senin. Ananın amını sikeyim.
Kamil.
Ananı sikeyim Levent ananı. Levent ananı sikeyim. Ya benzin doldur dedim pezevenk ananın.
Ananı.
Bizimki giriyor ananı sikeyim.
İyi misin?
Çek beni kenara amına kodumun serserisi ya.
Vallahi bak vallahi ben tamir. Al beni işe, vallahi ben tamir edeceğim. Ben ilgileneceğim.
Of.
Çok ciddiyim. Ben ilgileneceğim her şeyle. Şakasız diyorum bak. Sen elini de açmayacaksın, ben ilgileneceğim.
Amını sikeyim nasıl ilgilendin sen? Nasıl yapacaksın amına koyayım ya?
İyilik yap denize at. Sikim böyle iyiliği ya.
Değil mi?
İnmesem daha iyiydim ya.
Sikeyim, harbiden.
Yanına arkadaş ister misin abi?
Biz bırakalım mı?
Of. Gelir herhalde doktor.
Kamil abi yanına uzanacak arkadaş ister misin?
Olur vallahi.
Tamam.
Hemen çözüyorum.
Yatarak.
Abi yapma ananı sikeyim.
Verdi baktım dışarıdan ses var, kapıdan çıkıverdim ben.
Anladım.
Ben de anlamadım.
Anladım tamam. Kolay gelsin o zaman, iyi günler.
Ne demek,
Tolga ne haber?
İyiyim.
Hiç halimiz hayatımızı sormadı, gördün mü?
Tolga niye sormuyorsun ya?
Çok önemli işleri var.
Çok ayıp Tolga.
Hadi yetiş
Öpüyorum. Ay görüşürüz. Tövbe estağfurullah ya.
Vay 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 vay.
Allah Allah. Komiserim Mustafa beni yoldan çıkarttı ya.
Aşkım çünkü.
Ağlıyor gibi hissettim ben biraz. Ağlıyor gibi hissettim. Biraz sanki pişman olduğu için üzgünmüş gibi hissettim ben.
Hey saçmalamayın. Şişman ne alakası var? Hey, gör balık etli.
Yok değil, alakası yok, saçmalama.
Beni ilgilendirmiyor ya.
Damn, siyah.
Öf gitme.
Hey girl, dikkat et kendine.
Size bak, bik bik bik.
Dikkat et kendine. Oh, what the fuck man? Bana el hareketi mi? Canın cehenneme sürdük. Victoria's Secret tanganın da senin de canın cehenneme. You motherfucker. Bilmiyorum dostum, bana el hareketi çekti.
Ben görürsem döveceğim o karıyı, merak etme.
Affedersiniz, affedersiniz. Benlik bir durum yok. Benlik bir durum yok. Bana el hareketi çekince şişko orospu çocuğu. Obez orospu çocuğu.
Ben maymun.
Ben ufaktan gidiyorum. Belki bir şey söylemek ister. Evet, ama. Evet, nezarethaneden kaçmaya mı çalışıyorsun? Hı?
Bazen böyle sinir çıkartarak düşünmesi iyi oluyor o yüzden. Yoksa...
Aklına bir şeyler geldi mi?
Babamdan şüpheleniyorum.
Babanın amına koyayım.
Abi. Amına koyayım, polis katili olduk bir de. Dönüp bizi bilmiyorum, hızlı arabanın biri çarptı kaçtı. Efendim?
Araç Jester arar mıydı?
Ya modelini bilmiyorum. Siyah bir arabaydı. Görmedim zaten, çok hızlıydı. Arka tekerleğe çarptı.
Çocuğu bana da çarptı biliyor musun?
Yetme. Ne oluyor amına Ne bağırıyorsun be?
Demek ki daha Polis sesi mi o?
Megafon nereden buldun?
Aa, ne yapıyorsunuz orada mallar?
Onu nasıl bırakacağım, çok merak ediyorum.
Bir şey deneyebilir miyim?
Hoş geldiniz, iyi sohbetler.
Sen hoş geldin.
Eyvallah abi, sen hoş geldin.
Bulduk.
Sen de hoş geldin.
Hoş geldin.
Ama genel olarak çözüyoruz ya bir şeyler yapacak.
Hatırlıyorum.
Islak terlik geldi aklıma ya. Niye oraya gittin ki?
Evet, evet.
Patron arkadan arayacağına gelsene.
Çoraplı giyersin yanlışlıkla falan bir de.
Adam patronu ayağına çağırıyor lan.
Ayağına çağırıyor abi, kafayı yiyeceğim.
Adam tam şef ya.
Nasıl bir
gelsene şuraya.
Ha, geleyim.
Şefim çağırıyor.
Aptal herif.
Geleyim.
Patron ben dolapları düzenledim. Tamam gidiyorum şefim.
Hiç sıkıntı yok.
Hadi Biz kaçıyoruz.
Paketleri de getirdim. Kamil iyi sohbetler hepinize.
Nereden dikkat edin, çok geç kalmayın bak. 12'den önce evde olun.
Tamam patron tamam.
<laughs> Kaşınıyor ya, inanılmaz.
Oğlum yattı balık yan gider. Elinde sonunda atacağız zaten. Bari gülerek atılak.